Usulsüzler grubu adıyla arkadaşımın çektiği Usulsüzler filminin trailerını izledik. Birkaç asistan arkadaşla birlikte izledik. Gerçekten bizim gibi akademisyen adaylarının problemlerini iyi yansıtmış. Beğendik. Daha iyilerini bekliyoruz filmden.
Geleceğin akademisyenleri mi yoksa film yapımcıları, senaristleri ve yönetmenleri mi hukukçular arasından çıkacak? Onu anlayamadım. Ama galiba hukuk biraz daha, hukuk ilmi daha fazla hukuk filmine dönüşecek.
Bu çektiğiniz videonun trailerını izledim tabii. Fragmanını gördüm şimdiye kadar ama kendimi orada bulduğumu söyleyebilirim. Özellikle o başarılı kısmının beni anlattığını düşünüyorum. Bu konuda çok başarılı bir çalışma yaptığınızdan da şüphe duymuyorum. Sadece izlediğim trailer'dan bile bu filme gidilip, yani uzun zamandır sinemaya gitmiyorum ama 20 lira vermeyi göze alabilirim.
Akademisyenlerin filmi izledim. Biraz uykuluydum. Aman tanrım, aman tanrım, aman tanrım diyerek beni kendime getirdi.
Şimdi akademisyenlik arkadaşlar tabii iğneyle kuyu kazma sanatı. Dolayısıyla zor bir sanat. Ama sonu zevkli, keyifli biten bir sanat olduğu için ben akademisyenliği tercih eden arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Bir kere her şeyden önce zora talip olmuşlar demektir. Fakat zorlukla beraber kolaylıklar ve güzellikler de vardır. Onun için ben hem bu dersi ödev veren hocamıza hem de bu işte çalışan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Fragmanda izledim. Çok da güzel olmuş. Elinize sağlık.
Teşekkür.